Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta Boralo modu göstereceğim. Arkadaşlar, önceki Boralo modunda sizden beğeni istemiştim. Herhalde 10 abone ve 15 like gelmiş istemiştim arkadaşlar. Gelmedi arkadaşlar ama ben bu videoda abone ol şey yaz istemeyeceğim arkadaşlar. Abone ve like. Hemen size linki vereceğim arkadaşlar. Bu arada mod benim değil arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şey yapalım. Videomuza geçelim arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, ben geliyorum hemen. Evet, geldim arkadaşlar. Videomuza devam edelim arkadaşlar. İlk önce kafam nasıl olmuş arkadaşlar? Biraz kötü yaptım olabilir arkadaşlar. Bakın şurada kuşak var. Kafam yine güzel olmuş. Neyse arkadaşlar. Hemen videomuza başlayalım. İlk önce itemlerden başlayacağım. İtemler başlamadan önce arkadaşlar bakın toprak öz. Şurada da göstereyim. Şöyle Allah oyun dondu. Evet arkadaşlar, bu şey biraz oyun donabiliyor. Çünkü arkadaşlar Mobizen'den çektiğim için, video çektiğim için şeyden kasabiliyor arkadaşlar. Hemen ben size itemleri hızlıca göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz şey yaptım ama neyse arkadaşlar. Bakın bu Bobby'nin şey videosunda şey vardı. Bu da arkadaşlar şey böyle Raksan kullanıyordu. Evet, Raksan kullanıyordu, hatırladım. Bu niye böyle oldu bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada mod benim değil, tekrardan söyleyeyim. Bazı itemler çalışmayabilir çünkü arkadaşlar benim sürümüm 1.21.72 arkadaşlar. O yüzden bazı sürümler sıkıntılı bir sürüm olduğu için bazı eşyalar çalışmayabilir. Delete Sword. Evet arkadaşlar. Bato yani şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalışmıyor arkadaşlar. Dediğim gibi. Bu şeydi, bir tane adam ismini unuttum arkadaşlar. Ender Sword. Entity 303 asası. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Boydon Standoff. Evet arkadaşlar, bu da böyle. Bazılarını okuyamıyorum arkadaşlar. Siz kusura bakmayın yani. Hemen hızlıca hızlıca geçelim arkadaşlar. Çünkü daha göstereceğim çok şey var arkadaşlar. Çok şey. Şöyle şunları hemen alalım arkadaşlar. Al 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 al. Şarkısı. <laughs> Hadi ya, şarkı girdi arkadaşlar. Şöyle neyse arkadaşlar, aldık. Bazı eşyalar şey oldu arkadaşlar. Hatta şunu da alalım arkadaşlar. Ha, kalsın bu da. Arkadaşlar bu böyle gözüküyor. Şeydi, Kevin kullanıyordu. Evet arkadaşlar, Kevin kullanıyordu. Hatta bunu Giant Alex serisinde kullanıyordu. Toksik şey arkadaşlar.
Şey bu güneşin oğlu item arkadaşlar. Bu da böyle eğer sensör, yani kör etme sensörü. Evet arkadaşlar, böyle eğer şey bu çalışıyor arkadaşlar. Böyle Great Master şeyi. Bazıları dediğim gibi çalışmıyor. Gördüğünüz gibi. Hem bu çalışıyor arkadaşlar işte bakın. Bakın hareket ettiremiyorum. Ekranı şey yapamıyorum. Vuramıyorum. Ama buna tekrar bastığımda hareket edebiliyorum arkadaşlar. Baldi'nin şeyi arkadaşlar. Tekrar itemleri yerine koyalım arkadaşlar. Ve devam edelim. Hızlıca arkadaşlar. Koy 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 koy. Hemen koyalım arkadaşlar. Dediğim gibi bazıları çalışmıyor. Çünkü arkadaşlar benim sürümümden dolayı arkadaşlar. Evet, şimdi şunu şöyle. Şunu da aldık mı? Tamamdır arkadaşlar. Ballistic diye bir şey var. Şey arkadaşlar bu şey Coco'nun, evet Coco'nun bıçaklarından böyle sol de alınabiliyor arkadaşlar. Mob Picker dediğim gibi çalışmıyor arkadaşlar. Ben öncesinden test ettim çünkü sürümden dolayı arkadaşlar. Arkadaşlar sesim size biraz garip gelebiliyor olabilir arkadaşlar. Çünkü ben sesimin tonunu fazla şey yapamıyordum. O yüzden size garip geliyor olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yapacak şeyim yok arkadaşlar. Hemen şunları alalım. Al. Al. Nerede? He, almışım arkadaşlar. Şöyle hemen şunları da alalım. Şunları da alalım. Her şeyi aldık arkadaşlar. Arkadaşlar Divio Staff, Stand Up yani asası. Bu da Madrid bir şey işte, fazla okuyamam. Dirit Gun Bobby'de olan Elarkos asası. Katarina Sword bir şey var, böyle bir şey bilmiyorum arkadaşlar. End Staff bu da çalışmıyor sürümümden kaynaklı. Device Play 391 478 5 kılıcı. Evet arkadaşlar hemen şunları da şey yapalım. Şunu da şöyle he. Bunlar böyle Resetting Sword, Stand Up, Staff, Stand Up, Brianna Stand Staff diye bir şey var arkadaşlar. Evet, hepsini yaptım arkadaşlar. Hemen bunları koyalım arkadaşlar. Hızlıca koyalım. Evet arkadaşlar. Hemen koyduk arkadaşlar. Bunlar şey yapacak arkadaşlar. Yakında arkadaşlar ben size bu modun bazı arkadaşlar nasıl linke tıklanacağını ve nasıl linkin indirileceğini bilmiyordur arkadaşlar. Ben size yarın çekeceğim videoda göstereceğim arkadaşlar. He arkadaşlar, şimdi ben size dedim ya şey mod benim değil diye. Şimdi bunun kanıtı olarak arkadaşlar Hemen göstereceğim arkadaşlar. Trio bunun da böyle kendine efekt silme arkadaşlar. Bu bende çalışmıyor. Void Mistol. He, bu şey değil arkadaşlar. Dediğim gibi benim değil. Bakın modun sahibi Aron NKY diye birisi. Çalan teklif alacaktır. İzin alıp YouTube'dan paylaşabilir diyor. Ben izin aldım arkadaşlar. Iceman Standoff. Bu niye böyle gözüküyor arkadaşlar? Tide Sword. Şeygun evren kılıcı. Bu çalışıyor arkadaşlar. Şöyle. Allah yedim. Ölürsem çok kötü olur. Arkadaşlar süzülme veriyor bu arada. Şey süzülmesi. Hemen tekrardan devam edelim arkadaşlar. Şunu hemen yapalım. Evet arkadaşlar koy. Hemen hızlıca koyalım arkadaşlar şunu. Arkadaşlar şimdi siz şey yok zannediyorsunuz. Neydi? Skinler yok zannediyorsunuz. Birazdan göstereceğim. Onları bu havalı bir yere yaptım. Buraya yapmadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen şunu da koyduk. Şunları alalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şunu da aldık. Speed Staff diye bir şey var. Mob Picker kırık. Code Baker var. Bu da size artı bir kalp veriyor arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi altta kalp veriyor. Arkadaşlar ben bazılarını koymadım ki özellikle ben size bir tane göstereceğim. Dediğim gibi koymadım dedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şunlar koymadım arkadaşlar. Ama siz bakacaksınız arkadaşlar. Ben şey yapmadım. Bakın JK şeyinin bireyleri. Denk birisi arkadaşlar. Mesela ben size Kevin kılıcını göstermedim arkadaşlar. Evet. Bazılarını şey yapmadım dediğim gibi. Kevin kılıcını göstermedim. Bu şeyler oluyor herhalde. Aynen arkadaşlar, hayatta kalmada oluyor. Bu gitmiyor bir de arkadaşlar. Yani bazıları gider. Şey bazı kişiler mod yapar ve bunlar gider ama benimkinde gitmiyor arkadaşlar. Hemen şunları hızlıca alalım. Sizinle birlikte test ediyoruz arkadaşlar. Hemen hepsini aldık arkadaşlar. Arkadaşlar neydi? Hiperoksin. İçiyoruz. Boş. Bu bir artı bir can veriyor. Arkadaşlar bu niye böyle gözüküyor bilmiyorum. Yeni şey arkadaşlar. Allah koymuşum. Heh, şunu da şöyle içelim. Gitti. Admin Tool. Neydi ya bu? Beyaz kür iksiri. Bloody Nikrot ne <laughs> neyse. Grinoxin yok. Şey bu arkadaşlar, Nitoksin bunu böyle yazmışlar. Bilmiyorum ama yanlış yazmışlar arkadaşlar. Ya konuşamıyordum. Ne oldu bana? Neyse arkadaşlar. Free. Hemen arkadaşlar şunları yerine koyalım.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, biraz konuşamadım. Dilim dolandı arkadaşlar. Neyse, şunu da alalım hemen. Sahte admin tool arkadaşlar bu. Şey sahtesi şeydi arkadaşlar bu şeyde. Bloklara geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi göstereyim. Bunu bilmiyordum arkadaşlar. Ben şey yapmadım. Glitch block. Mine Bane şeyi arkadaşlar. Bunu şeydi hatta Chris'in şeyinde vardı arkadaşlar bu blok. Chris'in bir tane şeyi vardı. Denekleri birleştirme bir tane mağaza vardı. Oradaydı. He arkadaşlar, siz dersiniz ki bu katman kayasını neden koydunuz? Oyunda zaten var katman kayası dersiniz. Bakın dediğiniz gibi katman kayası, bir saniye arkadaşlar, oyunda var. Bedrock yani. Evet arkadaşlar, ben size niye onu koyduğumu şimdi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu sonsuzluk evreniydi hatta. Bakın kastı. Bakın kırılabiliyor. Normal katman kayası kırılamazken bu kırılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bu şeyi arkadaşlar şöyle göstereyim hemen hızlıca. Hızlıca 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 hızlıca. Evet arkadaşlar, bu şeydi konseyde. Özel bloklarda size hızlı göstereceğim. Toprak göz bloğu arkadaşlar. Bunu Bobby yapmıştı. Kevin'in şey kafesi arkadaşlar. Ama bu niye kırılıyor bilmiyorum arkadaşlar. Bakın kırılıyor. Şöyle göstereyim. Aa, kırılmıyormuş. Üstünde şeyler çıkıyor ama kırılmıyor arkadaşlar. Şöyle bu arkadaşlar konseyde vardı. Yüce Usta totemi. Bu bolo bilmiyorum. Konseyde olan bir tane blok bu. Bunu da bilmiyordum. Bu da Kevin şeyi arkadaşlar. He, siz diyeceksiniz ki ya bu şeyler nerede? Ne desem? Ya bu skinler nerede? Gelin arkadaşlar ne? Hatta ben gideyim, siz gelmeyin. <laughs> Neyse arkadaşlar. Aşağı iniyoruz. Bir kere de böyle olsun dedim. Böyle bir yer yaptım arkadaşlar. Şöyle şunu aldık. Ellik mask. Gördüğünüz gibi benim karakterimden dolayı sizinki yüzü biraz şey olursa gözükecektir arkadaşlar. Bu şey null gözlüğü, bakın null glasses. Bunu takınca şey null sizi göremiyordu arkadaşlar. Evet. Sonra bu Blue Skies. He, Blue Skies'ın şeyi arkadaşlar bu. Bakın Blue Skies, he, Blue Skies diyorum. Blue Skies. Blue Skies'ın şeyi arkadaşlar, böyle göz bandı, kör oluyorlardı. Hatta Bobby'nin gözlerini almışlardı. Onlar gözsüz yaşıyorlar arkadaşlar. Bir de çok hızlıydılar. Hemen şunları ben size hızlıca göstereyim. Allah, şunu almadık. Kardeşim ver şunu. Heh. Bakın arkadaşlar, Deadma 5 maskesi. Deadma 5 maskesi. Evet. Sonra arkadaşlar açık mezar. Ben size bir komut vereceğim şeyde. Onu yaparak bu açık mezarın içine girebilirsiniz. Açıklamada ben vereceğim komutu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şey glitch block. Hatta ben böyle yapmayayım arkadaşlar. Size direkt şuradan şöyle göstereyim arkadaşlar. Toprak Bobby'nin klasik şeyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi toprak şey arkadaşlar. Bunu koyduk. Arkadaşlar ben bunun ismini bilmiyordum. Hatta şey Bobby'nin böyle bir tane büyük adam vardı. Hem Barako Mask. Yani Barako diye bir tane adam vardı. Büyük de adam bayağı bir yani hayvan gibiydi. <laughs> Ne ay, kusura bakmayın arkadaşlar. O adamın maskesi arkadaşlar. Bir yanına şey arkadaşlar. Bu bir yandan şey arkadaşlar tacı. Bununla herkes size itaat ediyordu. Köylüler bile dahil. Bu maskeyle siz şey oynayabilirsiniz arkadaşlar arkadaşlarınızla. Tacı bulan istediği kişi istediğini yaptığı oynayabilirsiniz. Ben çıkarttım bu oyunda. <laughs> Neyse arkadaşlar. Konseydeki muhafızların maskesi bence bize yakışmaz. Çünkü biz arkadaşlar şey hak ediyoruz. Ne desem biz şey konsey üyesi olmayı hak ediyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Arkadaşlar yeni üye kuracağız da ben şu an bir sürümümdeki şeyden ben bir tane hesap kurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama nedense olmuyor. Şey bana yorumlarda yazarak yardımınızı destek şu yardımınıza ihtiyacım var arkadaşlar. 1.21.71 sürümde nasıl şey hesap açılır diye sizin bana şey yapmamız lazım arkadaşlar. Yardım etmeniz lazım. Lütfen yardımlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, şunu da hemen aldık. Bu arkadaşlar Yüce Usta maskesi. Bu sizde Yüce takınca Yüce Usta görmüyordu sizi arkadaşlar. Bu da şey arkadaşlar taş olma arkadaşlar şeyler var. Bakın neydi, nasıl desem, Resetting Sword var arkadaşlar. Resetting Sword neydi ya? Bir saniye arkadaşlar. Bir tane şey vardı. Bakın arkadaşlar, bir saniye göstereceğim ben size. Ha arkadaşlar, Stone Converter arkadaşlar. Bunlar çalışıyor arkadaşlar. Siz şey yapabilirsiniz. Hemen şunu da alalım arkadaşlar. Bakın bu çok güzel olmuş arkadaşlar. Cidden ben daha önceden denedim arkadaşlar. Bu acayip güzel olmuş arkadaşlar. Bakın çok güzel arkadaşlar. Bobby'nin kullandığı Türkçe konuşma cihazı. Oh, hızlı çok konuştum ya bugün. Neyse. Arkadaşlar buz olma. Hızlıca ben size göstereyim. Evet. Ice set. Toxic set. Evet arkadaşlar. Yani toxic set dediğimde bakın. Yani yalan söylemiyorum arkadaşlar. Çok bol filmi izledim. Bölümü izledim ben arkadaşlar.
Sonra arkadaşlar bu demir adamın şeyiydi bakın. Iris Jack. Ha, Iris Jack, Iris Jack. Evet arkadaşlar, onun demir kostümüydü arkadaşlar bu. Arkadaşlar bu adam nasıl bir adamdı ya? İnsan eti yiyordu. Bu nasıl bir şey ya? Cidden hatta bir tane bölümünde adamın şeyini yapmıştı. Ya ben ne yapıyorum? Film mi anlatıyorum? Mod mu çekiyorum? Neyse arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen şunları da alalım arkadaşlar. Mod set. Bu böyle arkadaşlar. Bu da Bobby'nin şöyle giydiği soğuktan olan bir tane şeydi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi şunları yerlerine koyalım. Şöyle hızlıca koyalım. Karma karışık oldu ama neyse. Koyduk, yukarı çıkalım. Şöyle çıktık, çıkalım, çıkalım, çıkalım. Evet arkadaşlar, ben size şöyle kafamın eşliğinde. Arkadaşlar mod bu kadardı. Size ben linkini vereceğim. Önceki videoda şey yapmıştım. Abone ve like istemiştim. Onu da vermemiştim. Çünkü abone ve like gelmemişti istediğim kadar. Bunu da ama abonesiz, like'sız vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar modumuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.